Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Türkiye Enes Kara'nın intiharını konuşuyor. Enes Kara kim? Enes Kara yirmi yaşında Elazığ Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisiyken e, ailesinin zorlamasıyla kaldığı cemaat yurdunda, Nur Cemaati'ne bağlı bir öğrenci evi bu. İşte apartmanın birkaç dairesini tutmuşlar. Orada öğrencileri barındırıyorlar. Oradaki hayat e, şekline, baskılara, gördüğü baskılara artık katlanamadığını, bunu e, ailesiyle paylaştığını, ailesinin de kendisine yardımcı olmayıp orada kalmaya devam etmesini istediğini falan söylüyor ve ve intihar ediyor sonra. Videosu da e, yayınlandıktan sonra. Şimdi bu çok acı bir olay. Çok acı bir olay. Yani bir gen, gencin bunu yapmak zorunda kalması gerçekten sarstı hepimizi. E, sarstı ama nasıl konuşuluyor sosyal medyada e, olay? Farkındasınız değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu neden bu konuda bir video çekmedi? Bu, bu konuşuluyor. Yani bir öğrencinin çeşitli nedenlerle, maddi manevi nedenlerle e, üniversite kazanmış, tıp okuyan bir öğrencinin kendi isteği dışında bir yerde kalmaya zorlanması, ailesi tarafından zorlanması filan, bu konular konuşulmuyor. Öğrenci yurtlarının yetersizliği biraz konuşuluyor. Ama bunlar konuşulmuyor. Oradaki o baskı ortamı, o baskı ortamı nasıl oluşuyor, nasıl gelişiyor ve bu toplumda, siyasette nasıl karşılık buluyor, bunu konuşmuyoruz. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuşuyoruz. Sosyal medyada özellikle bu yayılıyor. Fikret Bila, gazeteci arkadaşım, kendisiyle <laughs> neredeyse bir ömür beraber gazetecilik yapıyoruz. kırk yılı aşkın bir süre artık. Kemal Kılıçdaroğlu'yla konuştu. Halk T V'de yayınladı. Bakın neler neler sormuş. Yani sorulması gerekenleri de sormuş Fikret. Diyor ki olay cemaat evinde geçtiği için oy kaygısıyla yeterli tepki vermediğiniz eleştirisi var. Ne diyorsunuz? Diyor ki eleştirilere saygım var Kılıçdaroğlu diyor. Bir iki nedenle iki nedenle hassasiyet gösterdim. Birincisi diyor ki bilim insanları, psikiyatristler, psikologlar bu tür olayların, yani intihar olaylarının yazılmasını, dillendirilmesini istemiyorlar. Uyarıları var diyor. Bunlar haklı uyarılar. Neden? Özendirmesin diye. Gençleri özendirmesin gençler. Her zaman bir çıkış yolu vardır. Bu yolu sizler aklınızı, bilimi kullanarak bulabilirsiniz. Asla bu yollara lütfen düşmeyin. Bunlar özenilecek şeyler değil. Devam ediyorum Kılıçdaroğlu'nun sözlerine. Ben bilim insanlarının uyarıları konusunda hassasiyet gösterdim. İkinci olarak da çok acı, çok üzücü, yürek parçalayan bir olayı hemen sıcağı sıcağına siyasete kurmayı, siyasete konu etmeyi etik bulmadım. Hepsi bu diyor. Bu da anlaşılabilir bir şey. Yoksa ben oy kaygısıyla gerçekleri söylemekten çekinmem. Bugüne kadar çekinmedim, doğru bildiğimi söyledim, söylemeye devam edeceğim diyor. Sonra esas konuya geliyoruz.
Diyor ki Fikret, Fikret Bila soruyor. Tarikat ve cemaatlerin gençler üzerine kurdukları baskıyla, dayattıkları inanç ve yaşam tarzıyla ilgili olarak ne düşünüyorsunuz? Diyor ki düşünce Kemal Kılıçdaroğlu, biz düşünce ve inanç özgürlüğüne saygılıyız. Gençler istedikleri gibi düşünme, istedikleri gibi inanma özgürlüğüne sahip olmalıdır. Ancak Enes'in anlattığı gibi gençlerimize düşünce ve inancın veya inancın zorla dayatılmasına sonuna kadar karşıyız. Gençlerimiz özgür ortamda, güven içinde arkadaşlarıyla konuşabilmeli, tartışılmalı, istediği işi, ina, düşünceyi, inancı dile getirebilmeli, yaşayabilmeli diyor ama yaşayamıyor. Gençler bunu yaşayamıyor. Gençlerin toplumda, gençlerin ciddi bir kısmı kendini baskı altında hissediyor. Bu baskı bir hayat tarzının dayatılması, din eğitimi başka bir şey, dini bilgilerin isteyenlere verilmesi başka bir şey. Ee, ama gençlerin belli bir e, din demiyorum, belli bir tarikata, belli bir yaşam tarzına zorlanması başka bir şey. Bakın bu genç yirmi yaşındaydı. on sekizi geçmişti yani. Yani e, oy kullanma, seçme, seçilme, bütün haklara sahip bir insan. Reşit. Ama babasının, ailesinin baskısıyla, ki babasının sonrasında verdiği e, demeç akıllara ziyan. Diyor ki şikayetçi değilim, ahireti kurtulsun istedim. O yüzden vermiş cemaat yurduna. Ahireti kurtulsun istemiş. Çocuk gitmiş hala bunu söylüyor. Bu nasıl bir şartlanmışlıktır? Bu nasıl bir şartlanmışlıktır? Bakın e, bu konuyu en cesur dile getirenlerden biri kim oldu biliyor musunuz? Şarkıcı Tarkan, Tarkan Tevetoğlu. Yani Tarkan Tevetoğlu bu baskıyı dile getirdi. Toplumda böyle yaşayan milyonlarca genç var. Bunlar bunlara bir hani bir çare, bir çıkış yolu falan diye. Yani hakikaten Tarkan'ı gösterdiği bu sağduyulu yaklaşım nedeniyle tebrik ediyorum buradan. Yani bilmiyorum izliyor mu, izlemiyor mu, izleyicilerimiz arasında var mı bilmiyorum ama gerçekten sorumlu, topluma örnek bir davranış gösterdi e, Tarkan Tevetoğlu. Şimdi bu e, başka boyutunu tartışalım dedik ya, işte şimdi geliyoruz. Aynı daha birkaç gün önce, yani bu gencin maalesef intiharından birkaç gün önce bir atama yapıldı Milli Eğitim Bakanlığı'na. Milli Eğitim Bakanı yardımcısı olarak Nazif Yılmaz atandı. Nazif Yılmaz daha önce Din Eğitimi Genel Müdürüydü bakanlıkta. Nazif Yılmaz bu tür cemaatlerin baskısıyla atandı diye zaten yazıldı, çizildi. Biz de bunu sizle haberlerimizde paylaştık. Ama Nazif Yılmaz'ın daha önceki beyanlarından bütün okulların İmam Hatip'e çevrilmesi yanlısı bir insan olduğunu biliyoruz. Yani diyor ki İmam Hatip'ten başka okulu olmasın diyor. Türkiye'de eğitimin bir tane sorunu var, o da din eğitimi diyor. Yani sürekli olarak belli bir şeyi empoze etme, herkesi tek tipleştirme diye bir anlayış var. Eskiden başkaları herkesi tek tipleştiriyor Tek tipleştirmeye çalışıyor şikayeti vardı. İşte herkes ne bileyim tek kalıptan çıkmış gibi olsun falan diye o, dev, o vesayetten, bu da vesayet olarak kaldı. O vesayetten kurtulduk, şimdi başka vesayete giriyoruz. Hem de dolu dizgin giriyoruz. Bakın sadece o da değil. Sadece o da değil. Daha Kasım ayında iki ay kadar önce Ali Erbaş, Diyanet İşleri Başkanı, Şanlıurfa'da bakın neler söyledi. Dedi ki sosyal medya ve iletişim kanallarıyla gençler dinden uzaklaştırılıyor. Çocuklarımıza sürekli dinsizlik aşılanıyor. Ya Adalet Kalkınma Partisi on dokuzuncu yılında iktidarında. Dış güçler mi zorluyor bunu? Dış güçler mi yayıyor bunu? Ama burada bir itiraf var. Diyanet İşleri Başkanı'nın bu sözlerinde bir itiraf var. Gençler dinden uzaklaşıyor. Çünkü bu şekilde dini dayatıyorsunuz gençlere. Dayatmadan, değil mi? Bırakın insanlar hür iradesiyle neyi seçmek istiyorlarsa onu seçme, seçsinler. Bunun sonucu ne oluyor biliyor musunuz? Bakın Diyanet İşleri Başkanı'nın yani gençler dinden uzaklaştırılıyor filan diye aslında gençlerin e, sürekli sabah akşam belli bir e, kalıba sokulmak istenmesine, bakın dini inançlardan söz etmiyorum Allah aşkına. Dini inançlardan söz etmiyorum. Herkes dininde, fikrinde, inancında, inançsızlığında özgür olmalı. Özgür olmalı. Buna koyulan kalıplar da yanlıştır. Yanlıştır. Ama bunun sonunda ne oluyor biliyor musunuz? Bakın Konda araştırma şirketi, güvenilir bir araştırma şirketi, bir analiz yayınladı. Sadece abonelerine özel. Ben Yetkin Report'ta bugün yazdım çünkü Bekir Ağırdır genel müdürü şirketin aradım, dedim ki ya böyle böyle bir şey yapmışsınız. Ben bunun şu kısmı da bana geldi bir dostumdan, bunu yayınlayabilir miyim? O da dedi ki haftaya zaten biz yayınlayacağız bunu, kamuya açık yayınlayabilirsin. Yetkin Report'ta ayrıntısıyla bunu yazdım. O şeyler içinde iki bin on birden iki bin yirmi bire Türkiye'nin son on yılındaki değişen ve değişmeyen şeyleri güzelce analiz etmişler. Değişimler arasında ne var biliyor musunuz? iki bin on birde e, Konda'nın araştırmasına cevap veren e, vatandaşların yüzde ikisi, iki, benim inancım yok demiş ya da ben ateistim demiş, inanmıyorum demiş. iki bin yirmi birde ne biliyor musunuz bu oran? yüzde yedi. Yani siz sürekli olarak bütün okulları imam hatip yapalım, işte gençlere sabah akşam din eğitimi verelim. Din eğitiminden de bahsetmiyorum. Yani bunu düzeltmek istiyorum. Belli bir kalıpta insanları belli bir kalıba sokucu eğitim. Yani baksanıza, yani babası diyor ki Enes'in, ben yirmi beş yıldır bu işte cemaatin içindeyim, hiçbir zararını görmedim diyor. Hala zararını görmedim diyor. Şimdi ne yapacaksınız siz? Değil mi? Bu şekle hani Mustafa Kemal Atatürk'ün var ya e, en hakiki mürşit bir ilimdir, fendir diye. Hani oradan uzaklaştıkça onun işte e, Türkiye Şeyhler e, Tarikatlar ülkesi olamaz, dervişler ülkesi olamaz sözünden uzaklaştıkça geldiğimiz yerler bunlar oluyor. Ve şimdi bakıyoruz iki bin on bir iki bin yirmi bir yüzde iki kendisini inançsız, ateist olarak e, ilan eden kişi varken şimdi yüzde yediye ulaşmış bu sayı. Ne oluyor? Siz tabii bunu tamamen tepeden inme bir şekilde dayattıkça e, bir yerlerinden toplum dikişleri atıyor. Yani olay bu. Yani gerçekten bunu, bunu daha çok böyle teşvik ederek, daha çok bu yöne sevk ederek ne e, nereye varmak istiyor acaba e, sistem, hükümet? Yani e, burada bu kadar açılmış İmam Hatip'ten e, sonra, bu kadar yaygınlaşmış din öğretiminden sonra, din eğitiminden sonra, e, Kur'an kurslarının bu kadar yaygınlaşmasından sonra buna bakın, buna bir şey söylemiyorum. Söylediğim bunun dayatılmasına, dayatan zihniyettir e, söylediğim. Bunu e, bundan sonra hala Diyanet İşleri Başkanı çıkıp gençlerimiz dinden uzaklaşıyor diyorsa sorumluluğu kendilerinde aramak lazım. Bunun cevabı daha çok dayatalım, daha çok bütün hayatlarını bununla kaplayalım değil doğru cevap. Başka bir şey. Bakın işte e, Enes Kara'nın intiharı ne kadar üzdü hepimizi, değil mi? Çocuk ailesinden yardım istiyor. Ailesi diyor ki git onların dediğini yap. Olmuyor. Yanlış. Bunun e, çaresi giderek daha çok, ha bak olmamış biraz daha bastıralım değil bu. E, eğer bu oldukça hakikaten e, korkarım bu tür e, olayları e, yeniden duyarız. İnşallah duymayız tabii de e, bunu uyarmak da bizim görevimiz. Bizim, bizim görevimiz, yani sorumlu e, kişiler olarak bunu görevimiz. E, hakikaten üzüldüm bu yayını yapmaktan e, ama e, maalesef gerçek bu. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.